Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doruk.
Ben de Eymen.
Bugün arkadaşlar Eymen'le birlikte CS2 yoldaş tutuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videomuza.
Doruk dikkat et ha.
Sen niye bir at?
Bak siz bak Doruk bu haritanın biz şu an City'de başladık, çok şanslıyız. Niye biliyor musun?
City güzel. Hepsini ben mi vuruyorum?
Bak ne yapacağım biliyor musun?
Biraz kill al.
Dur dur neyse. Ne yapacağım biliyor musun? Bak sis atacaksın sen, bak yukarıya atacaksın tamam mı? Sen ben camın olduğu yere atacağım. Sen aşağıdaki kapıyı atacaksın. Tam karşımızdaki, tamam.
O zaman dur.
Okey.
Tamam.
Bak bu taktik çok iyi abi. Bu adamların şansı yok.
Ben nereye atayım şimdi?
Karşıdaki kapıya. Oraya değil, oraya değil. Tam orada olur, orada olur.
Evet.
Ora olmaz. Şuraya atacağım bak sen şu kapıya. Benim 4 canım kaldı.
Ah lan nasıl alamadım ben?
Sıçtık.
Aldın ya, alırsın. Arkadaşlar 5 like geldi mi direkt Eymen'e direkt video gelecek. Haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim. 5 like gelmeden hiçbir video olmayacak arkadaşlar.
Sevleyeyim mi? Kurmuyor.
Sevgili kurduğu zaman gidersin zaten. Canın yok. Kaybı kapat.
Kapı açık. <gasps>
<laughs> Gir labirente.
Yok yok.
Bismillah. Oğlum ben korktum.
Ben burada pusacağım. Kuramayacak ki zaten. Ya. Şu kapı açık mı?
Şans açık. Orada orada. Üste falan değil. Üste hiç bakma. Oyalama. Aa, o kapıda, o kapıda, o kapıda. Kapıyı kapat bence kur.
Ya fake atacaktım olmadı ya.
Kapıyı kapatıp öyle kursaydın keşke.
Gay herif P90 ne la?
Oğlum ben P90 şey yaptım.
Doruk. <laughs> Bak ben buna skin aldım, güzel mi?
<laughs> Sen hayırdır?
Baya kötü ama ya.
Güzel. Ney lan? Oğlum o eskiden o bende vardı.
Bu.
Ya
Smoke almayı unuttum ben, sen at. Param yok.
bana ya. Oğlum aşağıda direkt. İkimiz de aynı anda öldük.
Evet Doruk sis atamatik diye oldu. Bak sis abi tamam. Başlıyoruz, hazır mısınız?
Sis önemli. Esnuk mu?
Enerji geldi. Enerji geldi bana.
Ne?
Sis al abi. Bir tane de sis al, bomba al.
Şimdi ağzını tükürdüm onların. Bırak bana. Bana ne dersiniz he? Siz botsunuz lan.
Bak ben zaten şuraya atıyorum. Şuraya bakacağız. Şuraya bakacağız. Şuradan gelmelerini istemiyorum.
Bir dakika. Bana vurma. O kapıdalar, o kapıdalar.
Aşağıdan geldi birisi.
Ben bunları bir daha ellemeyeceğim. Bak gör, izle.
Bunların ağzına ettim. Ben de ise ben SSG alayım mı? Bana sal, bana sal. Abi siz şu sis olayını bir yapabilirsek. Yat aşağı sen mi?
Ben pusma, pusma yoksa kafanı alırım.
Bak sis sayesinde kazandık he. Sis bak. Bak. Doruk sis al bomba al. Bak çok iyi bir taktiğim var, bana güven. Bir de şunları da alalım. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Aa ben yanlış aldım. Ne, dem dem dem. Bak ben o cama atacağım yine. Şu kapıyı atma. At neyse neyse. Şuraya bomba atacağız. Aşağı kapıyı dikkat et.
Bu çıktığı gibi direkt vuracağım. Gel, gel, gel. Aç kapıyı.
Dikkat et ha.
Kapa, kapa.
Çok az çok az. Yukarıdakinin canı az. Sakin.
O bombaya gitti kanka.
Sakin. Çok iyisin. Sen çok iyisin kanka. Kanka sen çok iyisin kanka. Kanka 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 kanka. Hadi arkadaşlar kazanıyoruz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sis bomba, sis al bomba al, sis al bomba al.
Tövbe estağfurullah.
Çok heyecanlandım.
Sakin.
Şu an. Ben AWP almayacağım. SSG alacağım. Sis al, bomba al, bunu al, bunu al.
Allah kahretsin.
Senin alma. Şuraya atmayı unutmayalım. Şuraya da yollayalım bomba. Lan! Lan!
O hocam iki taraftan olmaz. Alo. Şşş. Oğlum ben buna müdahale ederim ha. İki tane iki tarafta olmaz.
Oğlum bak taktik işe yaramadı. Taktik işe yaramadı. Ciski obrit gaz gaz ne
Ben kanka ben smoke şuraya attım. <laughs>
Abi biz smoke yüzünden kaybettik. Hadi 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 hadi.
Sen bu smoke'una tüküreyim.
Let's go. Abi at at, düzgün atmıyorsun sen ama. Tam istediğim yere attın.
Şurada Molotov.
Sen. Atacağım molotofu.
Çok güzel.
Molotof. Lan lan yanıyorum.
Çok az canı var.
Sakin de kal, sakin de kal.
Lan oğlum. Aa, bir canı falan var yukarıdakinin. Doruk!
Aim'ime tüküreyim.
Oğlum niye tarıyorsun? Bir tane bak, bir mermi değdiremedin lan adama, bir mermi.
Kanka aim'im çok kötü. <laughs> Ya oğlum ben.
Ne değdiriyorsun lan? Adam ol lan. Benim karakterim daha kötü.
<laughs> Daha kötü daha iyi diyecektim.
Hayır, daha kötü işte. Bomba almamız gerekiyor şu anda da. Ben taktiği çözdüğüm için artık ezberledim yani.
Bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
O ne kanka? Ben konserisini like big. Neyse.
Tövbe estağfurullah.
Yeter lan. Başlıyorum. Buraya hemen gitsin o.
Kafasına bir tane vursam.
Bang. Yat aşağı. Kör oldun o. Ananın om.
Ha, ben alacağım zaten bununla.
Aşağıda. Sıkarak çık, sıkarak. Arkada geldi. Doruk. Bam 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 bam. Doruk kazanıyoruz. Hazır mısın?
Hadi artık. Yapalım.
Tamam. Aa, buradan çevirirsek zaten. Big for ben for ben. M for M.
Kanka sus sus. Oyuna odaklanamıyoruz bak.
İzle.
O ne kardeşim? Hadi. Hadi.
Ölmeyi planlıyor musun artık? Ölmeyi planlıyor musun? 95 vurmuşum.
Ya. Ulan yeter lan.
Bu arada ben CS gibi oyunun ver berabere kalak.
Yeter lan. Sinirlendim.
If you go ben for ben. I go for F for M. Şarkıyı bilmiyorum arkadaşlar. Yat aşağıda.
Senin yapacağın işe tüküreyim Eymen. Kapıyı niye açıyorsun?
Kapat videoyu. Kapat videoyu.
<laughs> Ya kaybettik ya. Arkadaşlar neyse, umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.